Evet sevgili koçlar, bakalım sizleri Ekim ayında neler bekliyor? Umarım iyisinizdir. Eylül ayı böyle psikolojik sarsıntılar, genel günlük yaşantıyla alakalı bayağı değişimlere sebebiyet verdi. Ekim ayı da birazcık böyle ilişkileri toparlama noktasında ve hayatınızda dengeyi bulma e, aşamasında pek çok e, değişime de sebep, yani yeni başlangıçlara da sebebiyet verecek diyebilirim. Aya başlarken bir Merkür Güneş kavuşumu var. Bu sizin ortaklıklar ve ilişkiler evinizde gerçekleşiyor. Dolayısıyla ayın ilk günlerinde özellikle birlikte çalıştığınız evliliğiniz, eşinizle ilgili süreçler daha fazla gündemde olacak ve burada fikir paylaşımları, ortaklıkların e, meydana geldiği bir etki karşınızda olacak. İlk altı günlük süreçte özellikle yeni bir işte e, ilişki başlangıcı, evlilik veya işte bir ilişkiyi farklı bir noktaya taşıma noktasında e, yeni atılımlar yapabilirsiniz. Özellikle iş hayatınızla alakalı konular gündemde olacak ve aynı zamanda aileyle alakalı konular da gündeminizde olacak. E, burada şöyle bir etki var. Evet, e, belki partnerinizle ilgili konular da gündeminizde olacak Ekim ayında. İlişkinizi farklı bir e, dinamiğe taşımak isteyebilirsiniz. Bunu belki e, işte flört aşamasındaki bir ilişkiyi evliliğe taşımak e, veya ilişkiyle alakalı genel bir değerlendirme yapma sürecinde de olabilirsiniz. Ama bu ay finansal anlamdaki e, kazançlarınız ve diğerlerinden, yani ortaklıklardan elde ettiğiniz, işte ailenizle beraber çalıştığınız işler, aile işiyle ilgili konular biraz daha gündemde olacak gibi görünüyor. Aynı zamanda evli olan koçlar için eşlerin kazançları ile ilgili olumlu bir artış görülebilir. Ekim ayının özellikle ilk haftasında bu etkiyi olumlu anlamda yaşayacaksınız. E, çünkü tutulma evli olan koçların e, eşlerinin gelirlerinin artmasına sebebiyet verecek. Olumlu etkisi bu. Bu aynı zamanda hani sağlıkla alakalı eşinizin, işte partnerinizin sağlığıyla ilgili bir haber bekliyorsanız, bir gelişme bekliyorsanız bununla ilgili de olumlu haberler duyacaksınız e, diyebilirim. E, şimdi Uranüs tabii Algol derecesine geliyor bu ay. Bu sizin para evinizde gerçekleşecek bir e, transit. Dolayısıyla yatırımlar konusunda bu ay dikkatli olmanız gerekiyor. Evet, ayın ilk günlerinde, ilk haftasında belki eşinizi veya ortaklarınızla yapmış olduğunuz işleri olumlu etkileyecek bir süreç var ama ayın e, özellikle e, on üçünden itibaren finansal değerlerinizi elde tutabilmek ve dengede tutabilmek adına dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü burada yapacağınız yatırımlarda bazı kayıplar ile karşılaşabilirsiniz. O yüzden lütfen dikkatli olun.
E, bu ay tabii ki iletişim evinizdeki Jüpiter geri hareketine başlıyor. Bu kardeşlerinizle ilgili süreçler. Temmuz ayından beri yaşadığınız özellikle kardeşler, akrabalar ve çevrenizdeki insanlarla ilgili süreçlerin tekrar böyle gündeme geleceği bir döngü yaratabilir. Bu etkiyi Şubat ayına kadar yaşayacaksınız diyebilirim. on üç on dört Ekim e, zamanı önemli sizin için. Bu dönemde ortaklıklar ve evliliğiniz konusunda bazı gerilimler söz konusu olabilir. Şimdi bu ay bazı ilişkilerin başlangıcı, bazı ilişkilerin de bitişiyle alakalı. Uzun süreli bir ilişkiye sahipseniz, özellikle hani son on dokuz yıldır süren bir ilişkiniz varsa bu dönemde aman dikkat, hani boşanmak istemiyorsanız herkesin daha sakin kalması gereken bir süreç var. Çünkü on üç on dört Ekim civarında özellikle tutulma sonrasında tetik alıyorsunuz ve bu eşinizin boşanma isteği, ortağınızın ayrılmak isteği gibi bir süreci karşınıza çıkartabilir. Ee, yine aynı zamanda orada hani Merkürle Plüto arasındaki o e, dik açı maalesef hani kariyer konusunda da e, bitişlerin olabileceğini gösteriyor. Yani bu ay aslında aile, evlilik, iş, kariyer konusu ve ortaklıklar e, konusu çok fazla gündeminizde olacak. Bu alanlarda biraz yorgun hissedebilirsiniz kendinizi. Hani sanki bütün dünya size karşıtmış gibi, bütün herkes karşınıza yer alıyormuş gibi bir hissiyata ve düşünceye e, kapılabilirsiniz. E, on üç Ekim'i söylemiştim. Burada dikkatli olmanız gerekiyor. on dört Ekim itibariyle Merkür Akrep Burcu'na geçiyor. Bu Akrep'teki geçiş tabii ki finansal kazançlarınızı veya elinizde ne var, ticaretten ne kazandınız, ne gitti, ne geldi konusunu biraz daha gizli tutmaya çalışacaksınız. Belki gelirlerinizi e, biraz saklama ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Bu durum aynı zamanda hani sağlıkla ilgili bazı kontrolleri de yaptırmanız gerektiğini gösteriyor. üç Kasım'a kadar bu Merkür Akrep etkisinden biraz hani diğerlerinden elde ettiğiniz kazançlar konusundaki süreç önem kazanacak gibi görünüyor. Evet, belki ortaklıklardan oluşan ticari işte girişimlerle ilgili kazançlarınız bu süreçte biraz hareketlenebilir. Ve aynı zamanda araştırdığınız işle ilgili, üzerine düştüğünüz, işte peşinde olduğunuz iz neyse onunla ilgili pek çok bilgiye de ulaşacaksınız bu süreçte. on altı Ekim e, civarında böyle e, hani yatırımlar konusunda özellikle şanslı bir süreç var. Burada hani kazançlarınız artabilir. Aynı zamanda hani bekar olan, yani evli olmayan ama partneri olan koçlar için de şanslı bir etki var. Romantik bir gün geçirebilirsiniz on altı Ekim civarında. on yedi Ekim itibariyle hayat sizin için bayağı bir değişmeye başlayabilir. Çünkü burada bir dolunay meydana gelecek ve bu dolunayın, e, meydana gelmesi hayatınızda hem kendinizle ilgili yeni kararlar almanıza sebebiyet verecek, İstemediğiniz, artık hayatınızda sürdürmekten yorulduğunuz, sizi yoran pek çok, e, yapının bitmesine, sonlanmasına sebebiyet verebilir. Bu hem işinizle ilgili, hem eşinizle ilgili, ortağınızla ilgili veya işte ailenizle beraber yaşıyorsanız bunlarla ilgili bazı yapı düzenleme işlerine gidebilirsiniz. Bazı koçlar bu ay evleriyle ilgili tadilat süreçlerine girebilirler. Ee, hani burada o tadilat sürecinin yavaş ilerlemesi veya ilerlememesi, e, biraz daha birkaç ay daha devam edecek gibi görünüyor. Yani bu dönemde başladığınız bu tadilat işleri, e, biraz uzun sürebilir. Taşınma konularında birazcık sorunlar çıkabilir. Hani ev bulmakta biraz daha zorlanabilirsiniz. on sekiz Ekim itibariyle böyle yurt dışı ile bağlantılı, e, konular hareket kazanmaya başlıyor. Belki bir seyahate çıkmak, e, veya hani daha öncesinde gitmemiş olduğunuz, yani görmek istediğiniz bir ülkeyi görmek için hareketlenebilirsiniz. E, özgürleşmek ve hani daha bireyselliğinizi ön plana çıkarmak için bu Venüs Yay transiti aslında size gelecek, iyi gelecek on sekiz Ekim civarında. yirmi beş Ekim itibariyle de, e, burada biraz, e, kıskançlıklar söz konusu olabilir. Bu, e, bekar olup hayatında partneri olan, e, koçlar için geçerli. Partnerinizle aranızda böyle küçük, e, kısa atışmalar olabilir ama bu tarihten sonrasında dikkat. Çünkü siz de kendinizi kontrol etmekte güçlük çekebilirsiniz. E, dolayısıyla buradaki tepkileri yönetmek çok önemli olabilir. Hani sonucu istenmeyen, e, bir takım tartışmalara girebilirsiniz. Aynı zamanda burada yirmi dört Ekim civarında yatırımlar konusu, yani paranızı nasıl yönettiğinize de dikkat etmeniz gerekiyor. Karar değişiklikleri sizi kayba uğratabilir. Ee, bu ay yine aile içerisinde sağlık konuları önemli. Özellikle otorite pozisyondaki insanların sağlığıyla ilgili süreçler, yani babanızla ilgili sağlık süreçleri özellikle, e, dikkat edilmeli. Orada bir sindirim sorunu, mide ile alakalı konular gündeme gelebilir. E, ufak kazalar yaşanabilir. Ev içerisinde yaşanabilecek aksaklıklara, özellikle mutfakta yemek yaparken işte elektrikli bir aletin yanması, düdüklünün patlaması gibi süreçlere <laughs> aman dikkat edin bu ayın, e, sonunda. otuz Ekim itibariyle de yine ticari alanda yapacağınız atılımlara dikkat etmeniz gerekiyor. Burada ayın sonu özellikle alacağınız kararlarla ilgili finansal anlamda biraz daha dikkatli olmanız gerektiğini gösteriyor sevgili koçlar. Evet, Ekim ayı hayatınızda pek çok dengenin değiştiği bir ay olarak geride kalacak. Buradan nasıl çıkacağınız çok önemli sevgili koçlar. Çünkü E, her şeyin terazide olduğu, yani daha doğrusu güneşin terazide olduğu bir tutulma yaşayacaksınız ve bu tutulma belki de başkalarıyla empati yapabilme yetinizi geliştirebilmeniz için pek çok e, olaya sebebiyet verecek. E, bu duruma biraz daha sakin kalarak e, adapte olmak sizin için daha verimli olabilir. Kendinize iyi bakın. Gelecek ay görüşmek üzere sevgili koçlar.